Uzmanım nokta net'ten herkese merhaba. Bu videoda herhangi bir görseli nasıl vektörel hale çevirebilirsiniz bundan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi şu anda herhangi bir değişiklik yapamıyorum. Ee, bir değişiklik yapabilmem için bu resmin yollar halinde olması gerekiyor. Ee, vektörel hale çevirmemiz gerekiyor. Bunun için görüntü izleme ayarını kullanacağız. Eğer sizde açık değilse bu ayar pencere bölümünden e, açık hale, aktif hale getirebilirsiniz. Görüntü izleme panelini açtığımızda burada bazı seçenekler görüyorum. Önce ön izlemeyi açıyorum ki yaptığımız değişiklikleri e, görebilelim. Otomatik olarak modunu siyah beyaz olarak ayarladı. Dilerseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Veya mod bölümünden renk seçeneğini seçtiğinizde fotoğrafın orijinal renkli haliyle çevirecek. Ön izleme tikini kaldırıp izle butonuna bastım. Resmi vektörel hale getirmek için nesne menüsünden genişlet seçeneğine tıkladım. Ayarlamayı bu şekilde bırakabilirsiniz. Tamam dediğimde e, yaptı. Ancak şu an grup halinde. Seçip yine nesne bölümünden grubu çöz diyorum. Artık resim renklerine göre ayrı ayrı yollar halinde birbirinden ayrıldı. Ee, üzerine tıkladığınızda görebilirsiniz. Örneğin bu karakterin pantolonu ayrı bir yol halinde. Seçtiğimizde rengini değiştirebilirim veya tişörtü, e, saçları gibi. Bunu yaparken tonlardan yararlanıyor. Yani resmin tonlarına göre e, birbirinden ayırıyor. Şu an için kullanabileceğiniz en hızlı, en kolay yöntem bu. Diğer bir yöntem de herkesin bildiği yol aracıyla kendimiz resmin üzerinden şekiller oluşturuyoruz. Yani bir nevi kopyalamış oluyoruz. O şekilde de yapabilirsiniz ama özellikle kompleks karışık resimlerde oldukça zaman harcayacaksınız. Yani en hızlı ve en kolay yöntemi bu. Kullandığınız görsele göre değişiklikler yapabilirsiniz. Ben burada örnek olması için renklerini değiştirdim ama siz mesela bir karakterin gözlerini silip kendiniz yeniden farklı bir göz ekleyebilirsiniz. Yani bir resimde sadece bir kısımda değişiklik yapmak için de bu yöntemi kullanabilirsiniz. Ee, onun dışında siyah beyaz olarak da deneyelim. Zaten açtığımızda e, direkt modu siyah beyaz oluyor. Ön izlemeye bastım. Daha sonrasında aynı şekilde nesne bölümünden genişlet seçeneğine tıkladım. Grubu çöz diyorum ve arka planı siliyorum. Görselin içerisinde siyah beyaz yaptığımız için beyazdı. Bunu bir yol haline getirmek için beyaz kısımları sildim. Şu anda sadece çizgi olarak var. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bir görseli, JPEG formatındaki bir dosyayı nasıl vektörel hale getirebileceğimizi anlatmaya çalıştım. Umarım sizin de işinize yarayan bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.